Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir seri başlatıyorum. Bu serinin ismi hashtag, hashtag melisaolsa e, isimli olacak. Burada e, sizlerden ya Snapchat üzerinden, bazen belki Instagram, Twitter'da yapabilirim. O yüzden Instagram ve Twitter'dan da takip ettiğinize emin olun. E, sizlerden stil soruları isteyeceğim gibi bir şey. Yani atıyorum, siz bana diyeceksiniz ki ben işte okula giderken rahat bir stil oluşturmak istiyorum. Ne giyebilirim? Ya da işte doğum günüm var, şöyle şöyle bir yerde kutlayacağız, ne giyebilirim? Tarzında sizlerden soru isteyeceğim ve siz de bu sorulara, pardon, sizlerden soru isteyeceğim ve ben de bu sorulara kendi stilime göre, kendi zevkime göre diyelim, cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi kendi zevkime göre olacak. O yüzden her şeyi beğenmek zorunda değilsiniz. Zaten her şeyi beğenseniz kimsenin kendi stili olmazdı diye düşünüyorum. Ama ben ne giyerdim? O yüzden Melisa Olsa isimli bir seri yapıyorum. Umarım severek izlersiniz ve çok uzatmadan hazırsanız başlayalım.
Şey, günlük gezmeye giderken ne giydiğini çeker misin? Ee, bu arada Nivea reklamına da çıkmışsın. Ee, ve seni çok seviyorum.
Rahat olarak algılayacağım ben bunu. Bir kere spor ayakkabısı ve bu, ayak bu videoda kaç kere spor ayakkabısı diyeceğimi bilmiyorum. O yüzden özür dilerim. Kot, üstüne güzel bir kazak, üstüne mont ve atkı ile tamamlardım ve belki işte çok çok aşırı soğuk değilse ve eldiven giyecek kadar soğuk değilse böyle bu şekilde güzel bir yüzük ile tamamlayabilirdim.
Merhaba Melisa abla. Ee, dershaneye giderken hafta sonu cumartesi ne giyebilirim? Cevaplarsan sevinirim.
Dershaneye giderken ben kişisel olarak her hafta her hafta olduğu için birazcık daha rahat takılırım. Eğer böyle hoşlandığınız birisi yoksa diyelim. Yani eşofman altı bile giyebilirsiniz aslında. Ya da böyle hani rahat pantolonlar var ya, onlardan giyebilirsiniz. Ya da her zamanki gibi benim klasik kombin e, kot ya da işte herhangi bir pantolon, işte gri pantolon olur, siyah pantolon olur. Üstüne güzel bir tişört giyerim çünkü içerisi sıcak. Üstüne de belki güzel bir sweatshirt atardım ve o kadar. Bir de tabii ki gözlüklerimi takardım diye düşünüyorum. O kadar lensle uğraşmazdım.
Merhaba Melisa abla. Taksim'de bir kafede sevgilinle buluşacaksın. Nasıl giyinirsin?
Bir kafede sevgilimle buluşacağım. Nasıl giyinirim? Şimdi bu sevgilinin uzun sürelik mi kısa sürelik mi olduğuna bağlı. Eğer uzun sürelikse gerçekten yani hiç bir şekilde takmam. Yani kot tişört gayet çıkabilirsiniz. Ama kısa sürelikse işte o kişiyi birazcık daha güzel görmek istiyorsanız belki böyle bir etek giyebilirsiniz ama hiçbir zaman çok denedim görüntüsünü vermeyin karşınızdakine. Bilmiyorum, bence çok fazla oluyor. Yani ya önünüzdeki kendini birazcık rahatsız hissediyor ya da siz kendinizi rahatsız hissedebilirsiniz. Sonuçta kahve içmeye gidiyorsunuz. Ben açıkçası kazaklar benim favorim. Kazak yine aynı şekilde giyerdim. Altına belki güzel bir etek giyerdim. Böylece hem şık hem de aynı zamanda rahat görünürüm. Çünkü kazak daha böyle bol, daha rahat bir görünüm veriyor. Ama altındaki etek de daha şık bir efekt veriyor.
Ee, okullarda e, forma zorunlu bizde. Lacoste yakalı tişörtler giyiyoruz. Altına siyah pantolon
Birazcık küçük dokunuşlar katabilir misin? Seni seviyorum.
Küçük dokunuşlar şu şekilde katabilirsiniz bir üniformaya. Bir kere makyaj varsa işte kirpik, yani çok abartılı makyaj yapmadan atıyorum güzel rimel, işte güzel bir rujla zaten çok farklı bir görünüm katabilirsiniz. Ama çok böyle çok denedim denedim yapmayın. Kendi stil parçalarınız olsun derim ve bunlara her gün tekrarlayın. Atıyorum ben mesela bu bileziği hiç çıkarmıyorum ve benim bir parçam gibi oldu. Siz de bu şekilde bileziklere ya da bir yüzük ya da bir kolye bu şekilde şey yapabilirsiniz. Kendinize özel parçalar ile kişiselleştirebilirsiniz. Yani herkes gibi olmazsınız. Ve ne bileyim ben öyle olduğunda mesela eskiden birisinde böyle bir parça olduğunda ve sürekli o parçayı taktığında hani o kişiyle birleşiyor. Benim ben çok imrendiğim aksesuarlardan biridir o. Hani böyle en büyük yüzük falan değil de daha basit ama o kişiye özel bir takı derim ben böyle okul formalarında özellikle.
Melisa abla, seni çok seviyorum. Benim sorum, bir arkadaşım doğum günü partisine ne giyebilirim? Önerin için teşekkür ederim.
Bir arkadaşın doğum günü partisini soran birçok kişi olmuş. Hepsini maalesef koyamam çünkü çok uzun olur. Ama bu bir akşam yemeği ya da işte böyle daha şık bir ortamda olduğunu varsayarsak eğer ben üstüne güzel bir gömlek giyerdim. Altıma pantolon ya kot pantolon ya gri pantolon ya siyah pantolon giyerdim. Monokrom yapabilirsiniz. Monokrom yani tek bir renk giyinebilirsiniz ve o rengin farklı tonlarını deneyebilirsiniz. Bu da sizi daha şık gösterir. Ve altına yerine bağlı olarak ya güzel bir bot ya da spor ayakkabısı size tavsiye edebilirim.
Rahat ve özenilmemiş gibi görünen ama şık ve göz alıcı bir kombin yapar mısın?
Hem rahat hem şık, tam bana göre. Benim bunun için gittiğim Daisy geldi. Merhaba aşkım. Benim bunun için döndüğüm kombinlerden biri. Hayır gelme gelme. Hayır, video çekiyorum lütfen. Orada kal. Olur mu? Teşekkür ederim. Büyük erkekler reyonundan aldığım bir gömlek. Bunu hepiniz sevmeyebilir ama ben çok severek kullanıyorum. Gömleğin altına koyu renkli bir kot bence çok güzel oluyor. Çünkü hem rahat oluyorsunuz. Gömleğin böyle hani dar, işte hareket edemiyorum şeyi olmuyor. Ama hem de gömlek olduğu için çok güzel bir şekilde onu kombinleyebiliyorsunuz ve bunu da güzel aksesuarlarla da tamamlayabilirsiniz. Ondan sonra onun altına da ya böyle hafif topuklu bir bot giyebilirsiniz ya da spor ayakkabısı giyebilirsiniz. Yani spor ayakkabısı birazcık daha rahat, bot birazcık daha şık. Sizin ne kadar şık ne kadar rahat ol- olmak istediğinize bağlı.
Öncelikle merhaba Melisa abla, ben Ayşenur.
Merhaba.
Sana sorum, bir arkadaşımızla mesela alışveriş merkezine gideceğiz.
Merhaba Ayşenur.
Bununla ilgili tavsiye verirsen sevinirim.
Alışveriş merkezine giderken en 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 dikkat etmek etmeniz gereken şey rahat olmak ve üstündeki, üstündekilerinizi çabuk çıkarıp giyebilmeniz. O yüzden çabuk çıkarabileceğiniz bir spor ayakkabısı, size çok dar olmayan ve giyimi zor olmayan bir pantolon ya da bir şort, işte havanın durumuna bağlı.
Üstünüze de ya kazak, yine dediğim gibi tek bir seferde çıkarabileceğiniz ya da havalar sıcaksa bir tişört tercih edebilirsiniz. Bu şekilde hem denerken hem de işte ne bileyim etrafta gezinirken çok rahat, hem çok rahat olursunuz yani. Bir çok şık böyle ay şu şuraya değmesin, ay şu şuraya değmesin işte hareket et-, edemediğiniz kıyafetler seçmeyin. Çünkü işte pantolon çok sıkıyorsa falan böyle etrafta yürürken, çünkü bolca yürüyeceğiniz bir gün olacak. O da sizi rahatsız edecektir. O yüzden daha, em, rahat, çabuk çıkarabileceğiniz kıyafetlerden yana olabilirsiniz. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonraki Melisa Olsa videosunda, em, siz de olmak istiyorsanız beni Snapchat ve Instagram özellikle üzerinden takip etmeyi unutmayın. İkisinde de ismim birleşik bir şekilde Melisa Beleli ve bundan sonraki videolarda görüşürüz.